Bu çocuk çok akıllı.
Tamam. Tamam.
Çok sakin.
Tamam.
Çok sakin. Selamlar efendim. Bugün Alparslan abinin ruh hastası kedileriyle birlikteyiz. Tık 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 tık. Ama bunun gözü akıyor dedin değil mi? Başka problemi yok. Başka ruh ve sinir hastalıkları açısından zaten hep böyle. Ne yapıyor Emre? Emre de geldi videoya. Asistan aç.
Açıyorum hocam.
Aç asistan.
Açıyorum.
Benim görevim.
Hocam bugün benim asistanlığımın ilk günü yalnız. Ben daha önce hiç kedi tutmadım.
Ay hocam canı acımasın. Kim tutuyor, hangi şanslı?
Selamünaleyküm.
Taş kağıt makas 2 3 taş kağıt makas.
Hep kaybediyor.
Hep kaybediyorum abi. Şimdi bu çocuk nasıl bir çocuk?
Bunu mu kullanıyorsun?
<laughs>
Dünya, şimdi bu çocuk çok akıllı, çok sakin. Gözlerine bakacağız. Göz kanalları açık demişsin sen daha önce.
Aynen.
Ben tekrar bir boyayayım.
Gel paşam.
Tamam. Yok bir şey.
Gel paşam, gel paşam.
Küfür yok.
Arkaları biri tutacak.
Tamam.
Tamam,
Enseyi alayım mı?
Al.
sakin. Sakin ol.
O kadar şey değil ya.
Tamam.
Tamam. Tamam bebeğim.
Zaten çok hareket etmiyor ya. Tamam bebeğim. Ha.
Tamam.
Oh.
Oh, aferin sana.
Floresin boyamasını da yaptık şu anda. Floresin mi, floresen mi? Nasıl bunun tam adı ne? Aynen, aklınızı karıştırdım değil mi?
Floreseyi.
Floresin, floresin.
Florese.
Floresin.
Buraya altyazı geç. Doğrusu.
<laughs> Doğrusu bu.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Akıllı. Burnundan gelecek mi diye mi bakacağız Onur?
Pamuk.
Ağız için ya da burun. Bence birkaç damla daha damlat. Bir damla az geliyor.
Aynen.
Burun için.
Şöyle bir pamuk. Bu işleri Onur Hoca'ya sorun.
Birkaç damla daha damlat.
Bir damla yeterliydi bence.
Ondan sonra mavi ışıkla şey yapacağız.
Wood lambası.
Anam der. Ağzına geldi.
Geldi mi?
Islayınca gördüm. Kalp krizi yaşadım bir dakika dur.
Tamam.
Bir sakin. Bir şey yapmadık ki.
Tamam, tamam aşkım.
Ağzı da boyandı bunun. Zaten Onur ağzına bakacaktık şimdi. <laughs>
Gördük.
Kanal açık. <laughs>
Biraz beklesin, burun uçlarına da bakalım.
Dil çubuğumuz yok mu ya?
Burun uçları çok önemli.
Burundan çıkacak zaten.
Ha? Bir...
Ben bu olayın içine nasıl girdim ya?
Ne bileyim ben, sen nasıl geldin buraya, nasıl geldin?
<laughs>
Aa.
Tamam. O ağzına damlayan kısım zaten de geniz kısmında var mı şey?
Var gibi.
Dur.
İşlemin bir anlamı kalmadığına göre.
Mavi ışık nerede?
<laughs> Yıkama da yapsak iyi olacak.
Hiç gözükmüyor.
İki burunda da yok mu şu anda hiç?
Şu an bir yıkayayım daha bakayım mı?
Bir yıkayalım ama ya. İzotonik de hazır zaten.
Tamam aşkım. Tamam, tamam bebeğim.
Tamam.
Ense benim.
Ben de alabilirim.
Çenesinden şey.
Bebeğim bugün ısırmak yok. Kafası çok hareketli çocuğun.
Hayır, zort yok, zort yok, zort yok.
Diğer vücudunun hiçbir yerini kullanmıyor. Bak iyi tutulduğunu biliyor, tamam mı?
Boynu çok kalın.
Aynen, boynu da kalın. Zaten bayağı kilosu da var çocuğun. Bir şey. Heh.
Cimoka, bir şey yok.
<laughs> Tamam.
Bir şey yok.
Selo senin gözlere de yapalım mı? <laughs>
Açtı gözümü. Tamam, bir şey yok.
Göz kenarlarına bakınca sanki daha çok alerjik gibi değil mi?
Ya zaten
Kulaklar da öyle.
Hı?
öyle alerji kulaklarda da
Kulaklar,
Kulaklar da öyle.
alakası var.
gözün üst tarafları ve göz kenarları kuru mamayla su.
Bak buralarda da var.
Kuru mama yaramıyor demek ki.
Cici, cici, cici.
Ev yemeği bunlar. <laughs>
Tamam.
Kuru fasulye pilava geçiş yapıyoruz.
Işık.
Tamam tamam.
Tamam aşkım.
Yine burunda bir şey yok.
Sakin ol.
Yo, gelmiş bu sefer.
Geldi mi?
Gelmiş.
Gelmiş.
Solda da var, sağda da var. Tamam.
Solda var, sağda yok lan. Nasıl var? Bir daha. Bir daha.
Bana ne kilitlendin lan öyle bir anda? Bakma bana öyle. Tamam.
Yüzüme.
Korktum bak. Şimdi gitmesi lazım. Bayağı iyi durdu bu sefer.
Eğer gitmezse nane yediniz.
Operation.
Hekiminiz ayağınıza geldi. 2 dakikada göz kanalı açılır, aşı yapılır.
Göz kanalı, göz kanalı, göz kanalı.
Oy.
Ensesinden tutuyorsunuz caniler, can acımıyor mu desenize oradan. Yorum yapsanız alta.
Aa oğlum ne yorumlar geliyor o değil de ya. Yok şimdi böyle bir kediyi arkadaşlar, bakın böyle bir kediyi bizim kesinlikle eldivensiz tutma ihtimalimiz yok. Bizim de canımız değerli. Nasıl onun canı değerliyse bizim de canımız değerli. Yani kendimizi de boş yere çizdirmeye gerek yok yani.
Dedi arka ayakları tutan arkadaş. <laughs>
Şimdi bir de yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra da gelmezse 5 dakikada operasyon yapılır, evlere teslim edilir. Hiç affetmiyoruz. Tamam mı? Bunun için ama şaka bir yana gözyaşı kanallarını açmak için özel solüsyonlar vesaire var. Bunlardan belki hazırlayabiliriz. Bir bakalım. Şimdi yine olmazsa artık bir şekilde açacağız. Bana kalırsa birazcık da alerjik gibi. Şu floresenin güzelliğini görüyor musun? Bak ne kadar güzel parlıyor. Yok yok oraya değil ya. Şuradaki floresin.
Şuraya bak, ışığa bak.
Bak.
14 gün sonra açılmazsa zaten mecbur yapacağız kanalı açmak için. Ama bir de hayat standartlarını değiştireceğiz. Alerji maması kullanması gerekiyor bu çocuğun.
Sponsor mu? Kum.
Aynen, sponsor lazım sana.
Kum değişecek.
Senin şey vardı, çalıştığın bir şirket vardı.
Everclean.
Orası sponsor olur bence. <laughs> Hadi bakalım.
Aşkım uyuyormuşuz seni.
Tamam tamam tamam. Daha da oğlum tamam lan.
Tamam dur.
Ne oluyor?
Sakin ol sen.
Tamam.
Sakin ol. Sakin ol aşkım.
Tamam tamam. Abicim tamam yavrum. Ne olduğunu şaşırdık. Feleğimizi şaşırdık ya. Ben onu eldivensiz alırım. Kediye yaklaşıp her şey, tamam mı? Bundan sonra bu anı hiçbir zaman unutmayın. Kediye arkadan sessizce yaklaşıp, tamam mı?
Bak o beni görmesin.
Hafif kafasını sevmek gerekiyor, tamam mı? Olmuyorsa çok zorlamıyorsunuz ama <laughs> ama yine de sakin yaklaşım çok önemli. Ağız kokusu var bu arada. Sevdiriyor ama kafası çok kalın. Yoksa alırım. <laughs> Deri o kadar kalın ki.
Ya enseyi bırak direkt vücuduna yakala kalmış işte Allah cezası.
Ha? Vücudundan yakalatmaz.
Sen bunu çekene kadar benim hafızam doldu ya.
Vücuttan yakalatmaz kendini. O zaman yok, eldivenle tutalım.
Telefonunu ver, telefonunu ver.
Olmadı. Oğlum bu bir
Yine.
Tamam bebeğim.
peçete verin.
Tamam.
Tamam, bir tane bir şey yok. Tamam.
Tamam. Hadi koyalım.
Aa, şeyi buldum ben. Probleminizin çözümünü buldum. Bunun değil de diğerini.
Tamam. Koyabilirsin.
Çevirsene bak. Gel, gel aşkım.
Heh, gir hadi gir aşkım.
Gel. Tamam sen biliyorsun yerini. Gel. Tamam bak çıktı bunlar. Bunlar gitti. Bunlar gitti.
Her yerime geldi. Kafanı çek gülüm. Heh. Tamam.
Aferin. Hala çok yakın. Bekle.
Tamam. Heh.
Tamam.
Tamam bitti. Aferin sana.
Aferin.
Aynen. O bir sakinleşsin.
Sakinleşmeye.
Arkadaşlara söyleyin hemen yaş mamayı. <laughs>
Yemeyeceksin hani.
Ha?
Şimdi Moka'nın gözünü boyadık. Gözü kanalının biri tıkalı çıktı. Onu böyle medikal solüsyonlarla açmaya çalışacaklar. Lavabo gideri gibi <laughs> açılmazsa operasyona göz kanalına girip orayı böyle açmaya çalışacağız. Öyle yani. O zaman kapatayım mı videoyu? <laughs> Hadi görüşürüz.